Merhaba arkadaşlar, Ayşegül'ün Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dün örmüş olduğumuz patiğimizin ucunda devam edeceğiz. Devam videosu çekiyoruz. E, ipimizi tekrar bağlıyorum. E, kestik. Uç kısmını tamamladık. Şimdi burada ortada altı tane şu yaptığımız şeyden bırakıyoruz. Ne e, diyeyim buna? Şekilden üç adet bırakıyoruz. Patiğimizi ortaladık. üç taneyi bıraktık. İpimizi tekrar takıyoruz. Zikzaklı ortadan örülen bir model olduğu için yine ipimi ortadan taktım. İpimi sıkıştırıyorum. Yine modele aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu sırayı başa kadar örelim arkadaşlar. Ben size diğer renklerin nasıl bağlandığını göstereceğim. Ve tüm bir patiğin yapılışını bu şekilde tamamlamış olacağız. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer ipi nasıl taktığımı size göstereceğim. Yine ipimizi halka yapıyoruz. Baştan tekrar içine ipimizi takıyoruz. Başa kadar örüyoruz. Sonra orada bir sıkıştırma yöntemi var. Onu size göstereceğim. Bu modelde ipimizi hiçbir zaman kesmiyoruz, koparmıyoruz. Başa kadar bir sıra krem, bir sıra bordo şeklinde devam edeceğiz. Yani son, patiğin sonuna kadar ipimizi hiç koparmadan örüyoruz. Şu şekilde ortalarına batarak modelimize devam ediyoruz. altı tane öne ayırdım. Arkaya da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, kırk sekiz tane kaldı. Önde de iki, dört, altı tane trabzanımız kalıyor. Modelimize örmeye devam ediyoruz.
Peki, tamam.
Şimdi sonda ben ipi sıkıştırıyorum. Ee, onu size göstermek istiyorum doğrusu. E, ipi kesip kesip yapanlar olmuş doğrusu. Kesip tekrar bağlayarak. Yani o şekilde sizi çok yorar doğrusu. Bir iki sıra önden, iki sıra da tersten gidiyor bu model. Tersten gitmesinin hiçbir sakıncası yok. Modelde bir kötü görüntü ya da bozukluk oluşmuyor. Ee, bitmiş halini de size göstereceğim biraz sonra.
Şimdi bunu başa kadar bitirip size diğer ipimi buna nasıl sabitlediğimi göstereceğim ve kenardan nasıl devam ettiğimi. Daha sonraki bir, bir sonraki videoda e, kenar tığlaması ve topuk yapılışını göstereceğim. Daha güzel anlayacaksınız. İlk yaptığınızda belki düzgün bir iş ortaya çıkmayabilir. Sonraki ördüklerinizde daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani ilkten güzel olmazsa üzülmeyin. Tekrar deneyin, bir model daha yapın. Zamanla elinizde alışacaktır diye düşünüyorum. Şimdi başa geliyorum arkadaşlar.
Asla tam emin olamıyorum. Çok seçici birisi. Bu yüzden her şeyi sana topluca sunuyorum. Ve bu en yakını gibi görünüyor. Bu bir maket gibi görünüyor.
Şimdi şöyle son iki kaldı. Şimdi burada ipimizi bırakmıştık, hatırlıyorsunuz. Ee, başını alıyorum. Yine bunun içine ipimizi, tığımızı takıyoruz. Tığımızı e, burada bıraktığımız halkanın içinden geçiriyoruz ve trabzanı bunun içine yapıyoruz. Şimdi bu kalanı da sıkıştırıyoruz. Burada güzel sıkı bir görüntü oluşuyor ve ipimiz buradan sökülmüyor. Döndürüyoruz. Döndürdük. Şimdi diğer renkten devam edeceğiz çünkü. Bunu da yine aynı şekilde içinden şöyle içine alıyorsunuz. İçinden geçiriyoruz. Şimdi de onu sıkıştıracağız. bir, iki, üç trabzan. Şöyle bunu da sıkıştırıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Buradaki konuyu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bu modeli tersten devam ediyoruz. Şöyle bakarsanız tersten yine aynı şekilde hep ortalarına, tepelerine batmıyoruz. Hep ortalarına ikili trabzan şeklinde hep aynı noktaya. Arada e, zincir yok. Direkt düz. Sadece tepelere batmıyoruz. Modelin içine batıyoruz. Şimdi bu şu kısmı anladınız bence. Diğer rengimi de nasıl bağladığımı göstereceğim. Ee, sonuna kadar örün. Topuk videosunda tekrar buluşalım. Şunu da göstereyim size. Şimdi bu renkte de ip burada bekliyor bizi. Yine ortadan ipimizi alıyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincirle kaldırdık. Başını aldık.
Bu şekilde devam ediyoruz. Her sırada bu anlattığım yöntem böyle. Hiçbir şekilde değişmiyor. Başlara geldiğinizde aynı tekniği uygularsanız benim yaptığım gibi halkayı sıkıştırarak üç zincirle başını alıp kaldırarak devam ederseniz böyle muazzam güzel bir patik ortaya çıkacaktır. Size de kolaylıklar diliyorum ben örgülerinizde. Şöyle bitmiş halini de diğerini göstereyim. Başa kadar örüyorsunuz. Topuk videosunda buluşacağız. Hepinize kolay gelsin.